Günün en sıcak vaktinde çıkmayı da becerdik ya. <laughs> Neyse, biraz yukarılara gideceğiz, inşallah serinleriz. Bugün Alanya Dimçayı Gümüşkavak köyüne gidiyoruz. Evet, Dimçayı'na geldik. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şu an obadan Dimçayı'na inen yokuştayız. Buradan Dimçayı'nın karşı yoluna geçeceğiz az sonra. Şimdi buradan sağa döndükten sonra az ileride köprümüz olacak. Evet, sağa döndük. Şu beyaz arabanın çıktığı yerden döneceğiz köprüye. Bak zaten tabelada veriyor. Kuzyaka, Uzunöz, Gümüşkavak. Biz Gümüşkavak'a gidiyoruz. Ya bu üç saydığım köyün en ilerisinde Gümüşkavak köyü. Bayağı Akköprü'yü falan geçeceğiz. Çünkü bir yere davetliyiz. Çok da geç kalmak istemiyoruz gideceğimiz yere. İnşallah sesim güzel geliyordur. Eğer güzel gelmiyorsa bir mikrofon daha sipariş ettim. İnşallah onunla çözeriz. Dimçayı'nın köy yollarına girdik. Of, o kamyonda olmaz, bizim bu kamyonu geçmemiz lazım. Geç bakalım dayı. Evet, kamyonu geçtik. Kameranın kalitesini beğendim. Sadece ses kısmını çözmemiz birazcık zaman aldı. İnşallah çözmüşümdür de bu işten de kurtulmuş oluruz. Evet, Dimçayı Köprüsü'nden giriyoruz. Vizörümüzü de açalım. Bu tüneli seviyorum. Yaklaşık bugün gideceğimiz rota 30 kilometre kadar bir yol gösteriyor. Bu 30 kilometrelik yolu da yaklaşık 45 dakika gibi bir sürede tamamlayacağımızı öngörüyor kamera. Şu an 27-28 dakika gibi bir süremiz kalmış gibi. Çok fazla hızlanmadan etrafı seyrederek, manzarayı seyrederek yolumuza devam ediyoruz. Bu kadar güzel yeşilliğin içinde yaşamak güzel bir duygudur eminim. Ama şöyle bir handikap var. Türkiye yanıyor. Beni seyreden arkadaşlar, seyretmeyen arkadaşlar, Cennet vatanımız yanıyor. Ülkenin akciğerleri yanıyor. Arkadaşlar lütfen bu konuya çok dikkat edelim. Yani vatan hainliği yapıyorlar büyük ihtimalle. Yani bu kadar çok yangının ben gidip piknikçiler tarafından veya bırakılan çöpler tarafından çıkacağını çok düşünmüyorum ama yine de gittiğimiz yerlerde zaten yazın ormana çıkma yasakları var ama yine de bizim halkımız piknik yapmayı çok sevdiğinden her türlü gidiyorlardır. Lütfen gittiğimiz yerlerde çöpümüzü bırakmayalım. Yaktığımız ateşi söndürelim. En ufak bir yangın payı bile bırakmayalım. Çünkü gerçekten bu ormanlar böyle bir senede iki senede kendine gelmiyor. Yani yangın bir çıkıyor, belki bir saatte belki iki saatte dümdüz oluyor buralar. Ve bunun için de çok ciddi insanlar savaşıyor, ölüyorlar bazıları. Geçen yangında birileri ölmüştü. Hatta biz onlara şehit bile diyebiliriz, vatan uğrunda öldükleri için. Fakat bununla ilgili kesinlikle okullarda, eğitim noktalarında vatandaşları eğitecek mercilere çok ihtiyacımız var. Biz şu anda arama kurtarma faaliyetlerinde eğitim alıyoruz. Aynı zamanda bu tip yangın eğitimleri de aldık daha önce. Ve yangınları da gittiğimiz zaman gerçekten tamamen yangının insan eliyle çıktığı çok belli oluyor. Yani peyderpey parça parça birkaç yerde beraber yangın başlamış oluyor. Arkadaşlar bu tip bir şey gördüğümüz zaman ihbar etmeye korkmayalım. Ya da onları, bunu yapanları etkisiz hale getirmeye korkmayalım. Çünkü bu tamamen vatan hainliğidir, ülkeye ihanettir. Bunu yapanlar kim olursa olsun yani kesinlikle insan değiller. Bunları unutmayın. Çok dikkat edelim. Bu vatan hepimizin, bu toprak hepimizin, bu doğa, bu güzellik hepimizin arkadaşlar. Bayağı bir konuştum ama ya bu konu gerçekten çok derinden etkiliyor beni. Ülkenin ormanları yanıyor. Ya eskiden ormana çıkma yasam vardı, yoktu ama her geçen sene daha fazla ormanımız elimizden gidiyor ve bunları geri getirmesi de mümkün değil yani. Elimizden geldiğince dikkatli olalım arkadaşlar. Bu yüzden çok konuştum. Başınızı şişirdiysem hakkınızı helal edin yani. Evet, bu manzaraları size eski kameramla izlettim ama eski kameramda her ne kadar çekmiş olsam da bunun kadar iyi çıkmayacağı için bu kameramla tekrar size bu manzaraları seyretmek istiyorum.
Yani şurada bir baraj gölümüz var ve köy yollarından sürüyoruz. Asfalt çok güzel. Böyle bozuk bir yer yok. Ve mavinin yeşilin kavuştuğu, buluştuğu noktalardan birindeyiz. Bir yandan viraj dönüyorum. Tam motosikletlik yollar. Bir yandan mavi yeşili ikisini beraber bir arada görüyorum. İnsana gerçekten huzur veren noktalardan birisi bu Dim Çayı'nın olduğu yerler. Ya bu kadar güzel bir memlekette yaşıyoruz. Gerçekten bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Karşıda görünen Akdağ. Geçen haftalarda da Akdağ yakınlarına gittim. Asmaca yaylası var orada bir. Oralarda oturduk arkadaşlarla. Yiyeceğimizi içeceğimizi yanımıza götürmüştük. Biraz keyif yaptık ama kameramız eski kameram maalesef beni yarı yolda bıraktı. Adam akıllı hiçbir görüntüm yok. Yani yaklaşık 50 kilometre gidiş, 50 kilometre dönüş bir rota yaptık. 100 kilometrelik yolu videosuz geri döndüm. Ha, keyif yaptık, kötü müydü? Değildi ama bunu bir videoyla ölümsüzleştirmek ayrı bir keyif olacaktı benim için. Ama maalesef beni yarı yolda bıraktı. Hayırlısı olsun. Yeni bir kamera almış olduk. Bu sayede çektiğim videoların daha kaliteli, sizlere daha çok hitap edebileceğini düşünüyorum. İzleme keyfi daha fazla olacak diye düşünüyorum. Of, mavinin yeşilin buluştuğu yere bakar mısınız? Şurada <laughs> çok ilginç bir cami var. Minareye bak. Nur yazıyor altında da. Şu karşısı Akköprü. Dimçayı Akköprü diye geçiyor. Daha önce oradan çektiğim manzaraları da size zaten gösterdim. Ama manzaraya bak. Of. Evet, yangından bahsettim ya arkadaşlar. Şu karşıda görmüş olduğunuz kel noktalar daha önce yangına maruz kalmış yerler. Yaklaşık 3-4 yıl olmuştur. Ve 3-4 yıldır daha kendini toparlayabilmiş değil mesela. Hemen bak onun yanında ağaçlar Hayatta durmaya devam ediyor. Ama o yangında yanan yerler dışarıdan gerçekten belli. Hani burada daha önce bir şey yaşamış, bir şey geçirmiş dedirtiyor. Çünkü ağaçlar böyle bıçakla kesilmiş gibi. Onun sebebi de şu. Şimdi itfaiyeciler ve ormancılar ormanların içine yangın yolları açıyorlar. Yangın çıkarsa eğer müdahale edebilmek için. O tam bıçak gibi kesildiği noktada yangın yolu. Yani yangın yolunun ne kadar iş gördüğünü aslında görebiliriz. Evet, Gümüşkavak Köyü tabelasına geldik. Dağa tırmanacağız. Bu yol ayrımından ilk defa döndüm ben. Devam ediyor yolumuz. Bayağı dağa tırmanıyoruz. Ama çok kalmadı. Ne yazıyor tabelalarda? Şerefli mevki, Kökoluk Sokak. Evet evet, doğru gidiyoruz. Parke taşları döşemişler buralara. Ya bu parke taşı döşemesinin mantığını anlamıyorum. Aslında asfalt daha kullanışlı bir yöntem. Çünkü bu parke taşları zamanla esniyor, yol bozuluyor ve hani bunları söküp takması çok daha zor ve parke taşı aslında asfalta göre daha maliyetli bir yöntem değil mi yani? İşçi çalıştırması da zor bu tip bir yerde. Hah. Oy maşallah sana Hero be. Burada bir yerde bitiyor yol. Yani burada bir yerde ara.
Ben onların civcivleri var daha etraf.
Misafir olduğumuz köy evinin manzarası. Şöyle etrafı size göstereyim. Balkondayız, terastayız daha doğrusu. Full yeşillikler içinde. Önümüzde meyve ağaçları falan var. Şurada kocaman bir yine ne olduğunu bilmediğim bir ağaç. Karşıda şöyle tekrardan kurulu başka evler, okul falan var. Güzel ya. Yani şuranın manzarası falan. Asıl manzara burada. Akdağ. Bayağı güzel. Çok güzel. Şimdi bahçeye geldik. Biberler, semizotları, burada avokadoluk bilmem ne. Bir şeyler toplayacağız. Ondan sonra Alanya merkeze yine geçeriz. Şimdi tarlada domates, biber, burada mısır, fesleğen, ne bileyim birçok şey, semizotu bol bol topladık. Eve götüreceğiz sağ olsunlar. Ceren'in arkadaşı ekmiş, eve götürün falan dedi. Güzel ya. Tam akşam saat 6'ya 10 var. Güzelce çayımızı kahvemizi içtik. Mekan sahibi bize iyi baktı diyebilirim. Değil mi canım? <laughs> Aynen, sağ olsunlar. Güzel güzel aşağılara doğru kıvrılarak gideceğiz. Şimdi güneş biraz karşıdan vuruyor ama size dönüşte Akköprü'yü göstereceğim tekrar demiştim. Şöyle Akköprü'den bir geçelim. Şimdi şuradan yanan yerlerin manzarasını göreceksiniz. Hop. Vuramadım da. Şuranın manzarasına. İnme inme. Şöyle manzarayı göstereyim kameraya. İnesin var mıydı?
Yok.
Tamam. Bu taraftan böyle. Buradan da manzara böyle. Karşıda baraj var. Görebiliyor musunuz emin değilim. Buraya daha önce de gelmiştim zaten. Tekrardan bu kamerayla da bir görüntümüz burada kalsın. Dönüş yoluna devam. Arkadaşlar biz dönüş yoluna geçtik. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok değerli. Sizleri seviyorum. Kimseye karışmayın. Allah'a emanet olun.